Herkese merhaba, ben Nittori ve bugün oyuna yeni eklenecek olan, geçen günlerde duyurulan iki yeni karakter hakkındaki duygu ve düşüncelerimi aktaracağım. Daha sonrasında ise oyunda yer alan karakterler üzerinden bir muhabbet çevireceğim diyeyim ve direkt videoya geçeyim. Şimdi ilk olarak Varesa'ya baktığımızda bu karakteri biz silüet olarak bir canlı yayın sonunda zaten görmüştük ve ben o zaman gördüğümde içimden şunları geçirmiştim. Bu karakter inek kız temasında olacak, zaten bunu herkes az çok tahmin edebiliyordur. Ama böyle birazcık daha sert bir karakter olabilir diyordum. Daha kahverengi tonlara ağırlıklı olabilir diyordum ve böyle altın detaylı işlemeli bir şeylerin bulunacağını düşünüyordum. Sadece altın detayını tutturmuşuz. Onun haricinde hiçbir şey sanırım tutturamadım gibi gözüküyor. Çünkü karakterin renk teması direkt pamuk şekeri andırıyor benim için. Böyle tatlı soft renklere sahip, yani en sonki gelen karakterlerin kıvamında, Citlali olsun, Mizuki olsun, o tarzda bir görünüme sahip bence. Onun haricinde tatlı duruyor karakter ama şöyle bir baktığımda şeyleri görüyorum belirli detaylar açısından. Elinde bir taco tutuyor burada ve bu yediği şeyi ağzına yüzüne her yerine bulaştırmış. Buradan bir şeyleri hani yemeği sevdiğini çıkarabiliriz, aynı Paimon gibi. Ekstradan da böyle vücudunda belirli yara bantları bulunuyor ve böyle eteğinin kemer kısmında da bir maske gibi bir şey var. Zaten karakterin açıklama kısmında bu karakterin bir güreşçi olduğunu yazmışlar. Buradan yola çıkarak da bu karakterin aynı Heizou'da olduğu gibi tekme tokat böyle birilerine girişeceğini düşünüyorum. Herhangi bir silah kullanacağını düşünmüyorum açıkçası. Bir de bu arada bu karakterlerden bahsederken resmi olarak bize gösterilenler üzerinden yorumlarımı yapacağım. Diğer şeylere hiçbir zaman girmeyeceğim. En azından şu anlık öyle bir düşüncem yok. Ve karakterimizin elementi elektrik elementi. Hoş duruyor ama alır mıyım konusunda çok büyük soru işaretlerim var. Oynanışı da bir o kadar önemli ama görünüş olarak ekstra ilgimi çeken bir yönü yok bu karakterin. Her ne kadar hoş gözükse de. Diyeyim ve Iansan'a gelelim. Iansan zaten 3 boyutlu modelini vesaire de oyun içinde, hikayede bir yerlerde görmüştük. Kendisini ilk olarak ben, belki bilenleriniz vardır, oyunun kendi resmi YouTube hesabında, Genshin Impact'in kendi resmi hesabı üzerinde bir hikaye ön izlemesi videosu bulunuyor. Burada Daniel Slave tüm chapter'lardan şöyle kısa da olsa bir söz ediyor diyeyim. Ve orada da arka planda bir video dönüyor. Orada biz Iansan'ı zaten görmüştük Natlan'dan bahsedilirken. Ve ben o zaman şey demiştim. Aa, oyuna çibi bir karakter ekleniyor. Hem de erkek gibi duruyor demiştim. Hani aslında erkek gibi dememiştim. Direkt erkek demiştim. Hani çibi karakter açısından oyuna bir çeşitlilik katılacak vesaire gibisinden de sevinmiştim. Ama durum öyle olmadı. Üstünden 4 yıl geçti ve bu karakter meğersem kızmış. Ben bunu öğrenmiş oldum. O yüzden birazcık beklentilerim şey oldu. Bir sekteye uğradı yani. Kendimce bir beklenti içine girmiştim. Ve o karşılanmayınca da bir böyle donup kaldım diyeyim. Ama şu anki konumda Iansan hani görünüş açısından beni rahatsız eden bir özelliği yok. Kendi içinde bir bütünlüğe sahip. Hatta protein tozumu verin de ben sporumu yapayım kardeşim tarzı bir havası var. Bana öyle bir hava veriyor.
Çok ilgimi çekti mi? Bu da çok ilgimi çekmedi. Bu karakteri de böyle almak için çok çabalayacağımı düşünmüyorum. Ama Iansan özellikle bence Natlan temasını çok güzel yansıtıyor. Aynısını şey için tam söyleyemem. Birazcık tabii görmek lazım karakteri ama Iansan bence Natlan temasını çok güzel taşımış. Diğer karakterse kendi içerisindeki o güreşli temasını bence yansıtıyor. Her ne kadar renk paleti tam uymasa da diyeyim. Ve gelelim diğer konumuz olan fan servis olayına. Şimdi son zamanlardaki çıkan karakterlere baktığımızda herkes bir fan servis mevzusunu çeviriyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Fan servis kelimesini bence yanlış kullanıyoruz. Çünkü şu düşüncedeyim. Fan servis belirli bir kitleye hitap eden, onların ilgisini çekecek şekilde tasarlanan içeriklere verilen isim bence. Yani fan servis dediğimizde benim aklıma bu geliyor ki sanırım geçen şey de aslında bu. Yani nasıl diyeyim size? Oyundaki her bir karakter aslında bir fan servis günün sonunda. Amber da aynı şekilde, Lisa da aynı şekilde, Kaeya da aynı şekilde, Klee de aynı şekilde. Yani hepsinin aslında hitap ettiği belirli bir kitle var zaten. Yani bunu tam keskin bunun bir sınırları olmasa da net bir şekilde görebiliyoruz. Yani neden herkesin hesabında Klee yok? Neden herkesin hesabında belirli karakterler yok? Çünkü herkesin ilgisini çekmiyor sonuçta. Klee belirli bir kitleye hitap ediyor. Ne bileyim tatlı bir çocuk, işte bam bam bakıdan vesaire <laughs> muhabbetleri var. O yönüyle hoşuna gidenler alıyor mesela. Ama nasıl diyeyim size, işte Raiden gibi böyle daha ihtişamlı bir karakteri sevenler de onlar da onu alıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani herkesin sonuçta zevki ve sevdiği şeyler farklı olduğu için aldığı karakter hesabına eklediği karakterler de farklılık gösteriyor. Bunu çok net bir şekilde bence gözlemleyebiliriz. Bu noktada insanların şu anda rahatsızlıklarını dile getirdikleri durum fan servis olayının daha çok belirli bir kitle olaraktan yaş kitlesini yüksek alması. Bence buradaki sorun bu. İnsanların takıldığı nokta bu. Ama burada da şu aklıma geliyor direkt. Örnek vermek gerekirse şu anda Mizuki'nin ve Citlali'nin hikaye görevinde Aether'la olan muhabbetlerinin sonucundaki ifadeleriyle Ayaka'nın Aether'la olan iletişimi arasında pek bir fark yok benim gözümde. Yani bu üç hikaye görevinde de yaşanan şey aynıydı. Biri sadece 3 sene önce Ayaka ile yaşandı. Şimdi de iki yeni karakterle Aether yine aynı benzer durumları yaşadı. Şimdi bu noktada Ayaka'nınkine kimse çıkıp da şey laf etmemişti. Çünkü Ayaka genel kitleye hitap eden, sevilen bir karakterdi. Ama bugünkü şu iki karaktere baktığımızda ikisine Ayaka'ya kıyasla daha fazla tepki gösterildi. Şimdi ben de geçen gün videosunu çekmiştim. Ben bu iki karaktere de tepki de gösterdim. Çünkü benim hoşuma giden bir durum değil. Yani beğenmediğimi söyledim. Hoşuma gitmediğini belirttim. Aynı şekilde ben Ayaka ile yaşananlarda da aynı şeyi göstermiştim. Aynı tepkileri vermiştim. Yani bu durum sadece benim hoşuma gitmiyor. Ama bunu seven, bunu çok beğenen bir sürü insan var.
Şimdi sırf benim beğenmediğim bir şey üzerinden ya oyunu bozdular, oyuna bunlar eklenmesin diyemem. Bu daha çok şunu gösteriyor. Genshin artık daha büyük yaş kitlelerine oyun oynamaya başladı. Ama 2 gün sonra bir karakter gelir. Yine deriz ki aa işte çok tatlı falan. Hani bunlar olabilecek şeyler. Hoyoverse şu anda oynayabildiği tüm kartları oynamaya çalışıyor. Çünkü satışlarının düştüğünün farkında. Şu olay da çok saçma. Satışları düşüyor ama toparlamak için yapabileceği birçok şey varken bu tarz karakterlere ağırlık vermesi hoş değil. Bence buradaki hoş olmayan durum bu. Bu tarz karakterler zaten oyuna eklenmişti ki. En başından Raiden. Abi Raiden geldiğinde kimse çıkıp da bağırarak şunu söylemedi. Bu ne biçim karakter? Niye bu karakteri oyuna ekliyorsunuz? Tam bir fan servis karakteri diyen kimse olmadı. Olduysa da sesini duyuramadı. Çünkü herkes, büyük bir çoğunluk Raiden aşkıyla yanıp tutuşurken nasıl sesini duyurabilir? Öyle düşünün. Yani şu anki durumda birçok insan beğenmediği için sesini duyurabiliyor. Yoksa yine çok sevilen karakterler olsaydı bu en sonki durumdaki yaşanan durumlardaki karakterler yine bunlar görmezden gelinecekti. Yani bu şekilde insanlar tepki vermeyecekti. Yani biz oyunun daha iyi bir oyun olmasını dilerken karşılaştığımız durumlar bunlar olmamalı. Neden karşılaşıyoruz bunlarla? Çünkü firma para kaybediyor. Çünkü firma yanlış kararlar alıyor. Ya son çıkan iki banner'a bakın Allah aşkına. Biri daha sonrasında Starland'a eklenecek olup oynanışı aşırı sıkıcı olan, bu tabii ki de benim için geçerli, bir karakterken diğerine bakıyorum abi, yine daha öncesinde satışları çok az olan başka bir karakter. Yani en düşük büyük ihtimalle kazançlarını sağlayacakları bannerları şu an ortaya koydular. Yani bu banner'a nasıl Goru'yu koyabilirsin? Yani ne alaka Goru? Yani tabii ki de her bir yanına konulacak 4 yıldızlı karakterlerin uyumlu olmasını beklemezsin. Ama Goru'nun orada ne işi var? Daha da az satsın diye, Goru da aradan çıksın diye mi? Bunu tabii ki de kesinlikle Goru'yu sevdiğim için yapmıyorum bu savunmayı şu anda. Yani olay şu. Daha mantıklı alabilecekleri kararlar varken daha dolambaç, daha zor yollara girmesi firmanın bizi de başka sıkıntılara sokuyor. Bence tüm olay bu. Benim günün sonunda düşündüklerim bunlar. Umarım oyunun yapımcıları sadece şunu fark eder diyeyim. Oyundaki satacak şey sadece fan servisi sınırlı değil. Bunun yanında oyunun içindeki iyileştirmeler de olabilir. Oyuna eklenen yine fan servis diyebileceğimiz karakter görünümleri vesaire. Yani sadece fan servisle satışların artacağına değil de daha değişik şeyleri deneyerek de satışların artabileceğini bence fark etmeleri gerekiyor. Yoksa fan servis olmasın diyemem. Fan servis var zaten. Diğer şeyler de olsun. Yani sadece fan servisi sınırlı kalınması bence burada bizim takıldığımız konu diye düşünmekteyim. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ben onları daha sonrasında mutlaka okuyorum. Bazen tabii ki de gözümden kaçtığı da olabiliyor diyeyim. Bu şekilde böyle bir hem bir bahsetmek istedim. <laughs> Eğlenmenize bakın. Nasıl eğleniyorsanız öyle takılın diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bay bay.